Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Almanya'da kış olmasına rağmen bomba gibi bir hava var. Yaz günü gibi. Manzara da on numara. Fırsatı değerlendirelim dedik. Köpeklerimle ve Bari Paşa'yla bir orman turu yapalım dedik. Videoyu da sonradan açması aklıma geldi. Uzun süredir de video yapamayınca hem de dedim sizlere video yapalım. Jack'i inanılmaz merak edenler var. Ormanın kenarında da böyle derenin hemen yanında ağaç devrilmiş. Büyük bir ihtimalle 1-2 gün olmuştur devrilir çünkü belediye bunu gördüğü zaman kaldırır buradan, görüntü kirliliği yapmasın diye. Demek ki daha belediye görmemiş. Bakın Bari Paşa da <laughs> fırsatı değerlendiriyor. Ağaçlara çıkıyor. Buldoklar da ağaç parçalarıyla oyun oynuyorlar. Jackie Paşa'mızın gelişimi mükemmel bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bakın bomba gibi oldu. Aşırı dinamik kaslı bir köpek. Aşırı da kalın. Tam isminin hakkını veriyor arkadaşlar. Bulldog'a yakışır bir şekilde. Kafaya falan bakın. Paşa. Boynundaki tasma geldiğinde arkadaşlar o gibi iki tanesine denk gelecek şekildeydi. Maşallah şimdi geldiğinde görürsünüz oyuncak gibi kalıyor. Diğer zaten belden boyundan almıştım, o denk gelmiyor. Hemen büyüdü. Bu boynundaki büyük olunca bunu taktık. İlk geldiğinde denemiştik, büyük geliyordu. Şimdi bu bile oyuncak gibi kalıyor. İnternetten sipariş ettim yine buna böyle gösterişli belden boyundan arkadaşlar. Gelen tasma da <laughs> küçük geldi. Ya boyu denk geliyor ama bu geniş olduğu için çapı denk gelmiyor arkadaşlar. Yani kafasına giriyor ama bel tarafı denk gelmiyor. O yüzden fırsatım olduğunda bunu götürüp üzerine göre böyle yakışan kaliteli bir tasma alacağım. Belden boyundan. Tekile kardeş de fitliğini hala koruyor arkadaşlar. Tekila'nın fiziği 10 numara arkadaşlar. Kız olmasına rağmen erkek gibi bakın. Kamerayı yukarıdan çektiğimden tam belli olmuyor. Yere eğildiğimde de yanıma geliyorlar, onları çağırıyorum sanıyorlar.
Şuna bakın ya, maşallah maşallah maşallah. Paşa. Paşa. Var paşa, nasıl gidiyor?
İyi.
Şuna bin de zıpla bir. O da oyun ediyor kendine. <laughs> Ne güzel hava var arkadaşlar. Tabi kışın havasını aldanmamak için ceketlerimizi falan giydik ama inanılmaz sıcak. Şu an terledim. Hastalıktan da yeni çıktım arkadaşlar. Sesim biraz değişik gelebilir. Ağaç büyük bir ihtimalle kökünden devrildi herhalde. Yağışlardan dolayı toprak yumuşuyor ya, zaten su kenarındaydı. Bakın kökünden kalkmış. Huzur huzur. Arkadaşlar ağacı geride bıraktık. Şimdi biraz yürüyüş yapalım. Hasta olunca nefesim de gidiyor arkadaşlar. Ay. Ama temiz hava mükemmel gelecek. Bakın burada bir tane daha ağaç devrilmiş. Az önce ağacın üstünden karşıya geçmeyi denedik arkadaşlar. Kayıyor bayağı yosun olunca ağaçlar. Suya düşeceğiz. O yüzden vazgeçtik.
Bahri Paşa geçebilir miyim oradan? He? <laughs> Bari ben kayınca o da geçmek istiyordu. Artık vazgeçti. Şimdi şurada köprü var. Köprüden karşı tarafa geçelim. Şu güzelliğe bakın. İnanılmaz köstebek var herhalde. Bakın her tarafa kazmış. Her tarafta köstebek izleri var. Tekila suya girme, hasta olursun. Tekila hemen suya girdi. Gel. Jackie de Tekila'yı arıyor. O inemedi buradan, cesaret edemedi. Tosun. Koca kafa. Yeşil Vadi'ye geldik. Havalar bayağıdır soğuk olunca köpeklerle doğru düzgün orman turu yapamıyoruz. Ufak ufak geziyorduk. Onlar da bayağı tadını çıkarıyorlar bu durumun. Heyecanlılar. Şöyle biraz yürüyelim. Tekila ne yapıyorsun? Kızım. Kızım. Jackie Paşa. Oha maşallah.
Oraya gidelim mi? Oraya.
O tarafa mı?
Evet.
Gidelim. Bahri Paşa diyor o tarafa gidelim mi?
Peki tekiler.
Gel gelir onlar. Tekila, komm her. Geldiğinde Tekila'nın yanında kayboluyordu arkadaşlar. İlk videolarımdan görebilirsiniz. Yani Jackie'nin geldiği ilk videodan. Şu an bayağı yanında kendini belli etmeye başladı.
Nein.
At ileriye.
Ne?
At ileriye. Şöyle ormanın içine giren ara bir yol var. Çalılıkların içinden geçtik. Bari Paşa'yla buldoklar önden gittiler. Patika bir yol. Buradan diğer taraf arkadaşlar ormanın içine tamamen giriyor. Yani hep ağaçlık. Ben daha çok yeşilliği sevdiğim için hemen ormanın altında takılıyoruz arkadaşlar. Yazın ormanın içini seviyorum. Kölge oluyor güneşli arkadaşlar. Kışın da buralar kölge oluyor. Diğer taraf güneş oluyor. Yeşillik tarafta takılıyoruz. Hadi yeşillik tarafa doğru geri dönelim. Gel bari. Burası serin biraz. Aşağıdan da gelen var. Bari Tekile'yi tut da birden saldırmasın. Tekila! Kom! Şimdi ormanın içinde birden onu görürse tehdit algılayabilir. Stop! Gördü. Bakın. Jackie! Jackie daha bebek bilmiyor arkadaşlar. Nine! Tekila! Gördün mü Tekila'yı? Jackie kom! Ben nine demeseydim saldırabilirdi. Bazen onu bana ver de Jackie'yi tut sen bari. Böyle ansızın çıkan oldum birden ben dur diyesiye kadar saldırıyor. Hani ben yine ıstırmadan durdururum ama adam bir şey dediği zaman kavga etmek zorunda kalırız. Ki haksızız da. Jackie de adamın peşine takıldı gidiyor.
Şimdi Jackie bebek olduğundan daha bilmiyor. Onun da 8 aydan sonra koruma içgüdüsü başlar. Hele Tekila gibi bir köpeğin yanında olmama şansı yok. Gel. Bu arada az önce gördüğünüz arkadaşlar, Tekila adamcı değil, insan ellemiyor diyenlere ani bir koruması gerektiği durum olduğu zaman ya da saldırı şeyi verdiğimiz zaman gerçekten bir insanı parçalayabilecek bir güçtü ama burada öyle köpekler tutulmadığı için eğitimi devam ediyor. Yapmaması gerekeni biliyor. Bari bunu sal oğlum sen.
Tekila stop.
Şimdi bakın adamın peşine gitmek isteyecek. Tekila, Tekila! Kom. Yoksa gidiyordu. Şuradan bir düşmeden inelim. Ağaçların yaprakları dökülünce aşırı kayıyor yerler çamurun üzerinde. Bir de dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Tekila'nın öyle har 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 bir şey sıkıntısı yok. Sadece ben buradayım dedi, sesini duyurdu bir güçlü bir şekilde. İkna edici bir şekilde. Onun haricinde öyle havlayarak kendini parçalaması falan yok. Direkt ihracat peşinde. <laughs> Neyse, bu videoyu da fazla uzatıp sizleri sıkmayayım arkadaşlar. Biz biraz daha böyle devam edelim. Size de kısa bir şekilde köpeklerimi göstermiş olayım. Sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum dostlar. Hoşça kalın diyorum. Bay bay. <laughs>